Merhaba arkadaşlar, yeni bir hediye videosuyla daha sizlerin karşısındayız. Bir arkadaşımıza üç yüz adet A D A Cardano hediye edeceğiz. Bunun için yapmanız gerekenler çok basit. Telegram kanalımızı takip etmek, Bitlo borsasından açıklamadaki linkten, e, tam kayıt olmak, yani mail ve kimlik doğrulaması da yapmanız gerekiyor. Daha sonrasında da videodaki yorum kısmına bir adet katıldığınızı belirten mesaj yazmak. Bu kadar arkadaşlar. Hepinize bol şans diliyorum. Şimdi videomuza geçebiliriz. Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Terra Classic Coin hakkında konuşacağız. Terra Classic Coin için yeni gelişmeler var. Yakım resmen onaylandı arkadaşlar. Binance, C E X ve tarzı borsalarda önemli yakımlar gelecek. Bununla ilgili haberim var. Bunu sizlerle paylaşacağım. Aynı zamanda güzel bir analiz yapacağız. Yükseliş başladı hafiften. Onunla ilgili detayları da sizlerle paylaşacağım. Videoyu geçmeden önce lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda sağ alt köşede gördüğünüz gibi yeni Twitter ve Telegram adreslerimiz de mevcut. Twitter için Gri Ekonomi, Telegram için Gri Ekonomi YouTube üzerinden bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. İlk olarak genel özete bir bakalım. Son yirmi dört saatte yüzde yirmi yedilik bir, yirmi yedi nokta seksenlik bir market hacmi düşüşü söz konusu. bir milyar üç yüz otuz beş milyon dolar şu anda market hacmimiz. Çok düşmüş olsa da şu andaki hacimle beraber eğer yakımlar gelirse yaklaşık üç ayda bütün yakım tamamlanıyor arkadaşlar. on ila yüz milyar arasında bir e, toplam arz kalacak. Bu da fiyatı inanılmaz şekilde uçuracaktır. E, market değerine bakıyoruz. Piyasa değerine bakıyoruz. Piyasa değeri şu anda yüzde üç nokta yirmi beş düşmüş durumda. bir nokta bir milyar altı yüz otuz beş milyon dolarlara gelmiş durumda. bir nokta altı milyar dolar şu anda. E, piyasa değeri de bu şekilde. E, market değerine bakıyoruz. Fiyatımıza bakıyoruz. yüzde üç nokta yirmi yedilik bir düşüş söz konusu. Yine burada da e, fiyatımız üç sıfır yirmi dört seksen dört seviyesinde. Bit-, Bitcoin paritesinde yüzde beş nokta kırk yedilik, Ethereum paritesinde de yüzde dokuz nokta sıfır üçlük bir düşüş söz konusu arkadaşlar. E, Ethereum ve Bitcoin karşısında biraz düşüş yaşıyor fakat gün içerisinde düşüş yaşadığı ve onlar da biraz daha yükseliş yaşadığı için, e, bunlar normal gibi gözüküyor şu anda. E, yükseliş başladı arkadaşlar. Öyle bir güzel yanımız var şu anda. E, yaklaşık şuradan bakalım hemen dipten yüzde on birlik bir artış yaptı üç saatte. Artık hani lunc coin için bunlar biraz daha ufak kaldı. O kadar yükseliş geliyor. Mesela iki günde yüzde yüzlük bir artış geliyor. E, düzeltmeden sonra yüzde onluk bir artış geliyor. Gerçekten artık Lunc Coin'de volatilite çok artmış durumda. Bunu zaten size daha öncesinde de söylemiştim. Çok hızlı artışlar, çok hızlı düşüşler olmaya başladı. Şu anda üç sıfır yirmi beş otuz seviyelerine kadar gelmiş durumda. Ee, burada biraz daha geç güncelleniyor sanırsam CoinMarketCap'te. Bu KuCoin, e, borsasına bağlı bir, e, lunc coin paritesinde.
Neyse, şu anda e, konumuza geçelim. Yükseliş nereye kadar devam edecek? İlk olarak onu konuşalım. E, ilk beklentimiz şu arkadaşlar, yirmi altı seviyesine bir kırabilmesi lazım şu anda. E, çünkü burada birkaç kere denedi. Aşağı yönlü kırılımı denedi. Şurada görüyorsunuz. E, bu sebeple şu anda orası güçlü bir direnç noktası olmuş durumda. E, aşağı yönlü kırılım olmadı. Sonrasında oldu. Ve burası artık güçlü bir direnç haline geldi. Bu sebeple yirmi altı seviyesinde şu anda ilk olarak kırmamız lazım. E, buranın kırılması durumunda yatay seyir birazcık devam edebilir. E, sonrasında da üç seviyesine test gelecek arkadaşlar. Daha öncesinde çok sefer de söyledik bunu. Şu anda üç sıfır üç seviyesi güçlü bir psikolojik destek. E, psikolojik direnç, çok pardon. E, bu sebeple oranın kırılması da yine zor olacaktır. Bu sebeple, e, yirmi altı ve üç seviyesi arasında, e, yirmi altı yirmi dokuz seviyeleri arasında bir git gel yaşayabiliriz belli bir süre. E, sonrasında yukarı veya aşağı yönlü bir patlama olacaktır. Bunun için biraz daha beklememiz gerekiyor şu an için. E, LUNC Coin'de durum bu şekilde. Saatlik R S I'ye bakın. E, burada da yine yükseliş görüyoruz. Aşağıdan yukarı yönlü hareket başlamış. E, bu da biraz daha yükselişin habercisi olabilir. dört saatliğin birebir saatini vermiştik zaten. E, saat üç itibariyle yeşil mum yakacak demiştim. E, bu da gerçekleşti yine. Bunun da haklı gururunu yaşıyoruz arkadaşlar. E, dört saatlikte de aşağıdan yukarı yönlü yine hareket başlamış. Yükseliş hareketi başlamış. Günlükte değişen bir şey yok. E, bugün kırmızı yakacak gibi duruyor. Eğer hani, e, yirmi sekiz yirmi dokuz seviyelerine gelmezse bugün de kırmızı yakacak gibi duruyor. Aşağı yönlü kırılım olacak gibi duruyor. LUNC Coin için söyleyebileceklerimiz şu anda bunlar arkadaşlar. Ee, dilerseniz haberimize geçelim. Haberimiz LUNC Validator isimli Twitter hesabının paylaşımı. Gün içerisinde çok fazla gördüm bunu arkadaşlar. Birçok hesaptan paylaşılmış. Ee, burada neler yazıyor? İşte, e, bilgiler var. Bu, e, işte, e, chain'e işlenecek e, kodlar arkadaşlar. Chain'e işlenecek kurallar bunlar olacak. Burada görüyorsunuz on-chain to Binance, e, zincirden Binance'e görüyorsunuz text, yani vergilendirilmiş. E, borsa işte yine zincirden, e, C E X borsasına yine burada da, e, faiz görüyoruz, vergilendirme görüyoruz. Binance'dan başka bir yere yine vergilendirilmiş. C E X'ten yine, e, zincire burada da vergilendirilmiş arkadaşlar. Bu da ne demek oluyor? Binance dahil birçok borsada bunun kullanılacağı, e, kesin oldu arka-, arkadaşlar. E, burada bütün, e, şeyler gözüküyor zaten. Daha detaylı bakabilirsiniz. Şu anda dikkatimi çeken yerlere bakıyorum ben. Mesela Binance'ten, e, işte hot wallet'lar için şey olmayacak sanırsam. E, bir herhangi bir vergilendirme olmayacak gibi duruyor. Onun dışında, e, zincirden, yani cüzdandan Binance'e alım satımlarda yani, e, bunlar olacak. C E X'te yine olacak gibi gözüküyor. E, yüzde bir nokta ikilik yakım Binance için eğer gelmesi bile çok fazla miktarda e, yükseliş gösterebilir ki burada da zaten e, görüyorsunuz. E, zincirin on iki Eylül'de uygulanacak. E, LUNC al beklet yazmış. Geçen aralıkta bir dolar, gelecek aralıkta ulaşması bekleniyor diyor. E, bir dolara ulaşması bekleniyor diyor arkadaşlar. E, ki bu yakınlarda gerçekleşirse Binance özellikle, e, çünkü dün Binance'de yaklaşık sekiz yüz dokuz yüz milyon dolarlık bir hacim görmüştüm. Belki çok daha yukarı seviyelere de çıkmıştır. yüzde bir nokta ikisini aldığımız zaman inanılmaz yakımlar yapıyor. E, bu sebeple kısa vadede burada bir, çok abartı olmuş bence. Aralıkta bir doların gelmesi şu anda mümkün değil gibi gözüküyor. Fakat çok yüksek miktarda yakım yapılacağı kesin. E, burada daha detaylı yine görebilirsiniz arkadaşlar. Bunu aldığım hesabı da göstereyim. LUNC Validator isimli Twitter hesabından aldım e, fotoğrafı. Buradan isterseniz daha detaylı bakabilirsiniz. Ben dediğim gibi dikkatimi çeken yerlere baktım. E, Binance bizleri ilgilendiriyor. Binance'ten zincire olan vergilendirme, sonrasında zincirden Binance'e, C E X borsasında tarzında e, bunlar da vergilendirme olacak. Vergilendirmeden yüzde bir nokta ikilik yakımda inanılmaz bir e, sayı yapacak arkadaşlar. Bizleri kısa vadede çok yüksek seviyelere çıkarabilir. E, bu sebeple zaten bu haberlerin yayılmasıyla birlikte bu yükselişte geldi ki önemli dirence de gelmeye yakınız şu anda. yirmi altı seviyesine bir test gelecek arkadaşlar bu saat itibariyle. Umarım yukarı yönlü bir kırılım olur. Yukarı yönlü kırılım olursa dediğim gibi üç seviyesine kadar kusursuz bir yükseliş görebiliriz. Ee, video bu şekildeydi. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Videonun başında anlattığımız gibi Ada Cardano hediyemiz var. İsterseniz, dilerseniz ona da yine katılabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar. Yeni bir hediye videosuyla daha sizlerin karşısındayız. Bir arkadaşımıza üç yüz adet Ada Cardano hediye edeceğiz. Bunun için yapmanız gerekenler çok basit. Telegram kanalımızı takip etmek, Bitlo borsasından açıklamadaki linkten, e, tam kayıt olmak, yani mail ve kimlik doğrulaması da yapmanız gerekiyor. Daha sonrasında da videodaki yorum kısmına bir adet katıldığınızı belirten mesaj yazmak. Bu kadar arkadaşlar. Hepinize bol şans diliyorum. Şimdi videomuza geçebiliriz.